Yeni bir gün, yine sürümden bir grup gelecek. Önce çok hızlı gelecekler, çok aktifler. Sonrasında sakinleşiyorlar. Benim yanıma oturacaklar, etrafta gezinecekler. Ben de keyifli kitap okuyacağım yanlarında. Yaşar'cığım neden böyle kuş gibi tünedin üstüme? Anneciğinin balı, bal börek. Tanıştınız mı? İyi misiniz? Peki benim bu üstümün hali nedir? Bir de gitti sulara girdi, ıslattık ya. Jolie'ciğim, nasılsın bebek kuşum? İlk videomuzda e, şey Haydi gibi gölün içinde koşan kız Jolie. Lucky, Lucky. Nerede senin cicin? Ne var Efe onun kulağının içinde? Yaşar'ın kulağının içinde ne varmış? Efe? Kim gelmiş cicocuğum? Cicoşum kim gelmiş? <laughs> Çok tatlı. Jolie. Jolie sen kardeşini gördün mü? He? Kardeşini gördün mü güzeller güzelim? Yadigar tam yadigar kaldı bize. Lokumcuğum. Ne var burada? Kitap okuyamadım ama şu keyfi yaşamak o kadar güzel ki. Heh, tamam. Tamam. Söyle. Odun aldı. Odun alası varmış. Odun istemiş benim oğlum. İyi hadi al senin olsun. Heh. Ama benim dibimde yiyeceksin öyle mi? <laughs> Şimdi de Bob sinirleniyor. Ama şey öteki taraf böyle yana doğru. Evet. Tamam. Lokumcu. Kara çocuğum benim.
Likör o kadar güzel sosyalleşti ki. Şivasım pamuk balyası gibi tertemiz geldi. Bir saat sonra her zamanki gibi çamur köpek oldu. Alıştın mı sen köpeklere? Annem, anne. Ha? Alıştın mı Yaşar? Annem. Hmm. Bu ne ya? Çok güzel, çok çok çok. Burada saçları falan yoktu. Hep kafasını böyle sürttüğü için oradaki tüyler dökülmüş mü, hiç mi yokmuş bilmiyorum. Şimdi bayağı saçlı başlı boynuzlu bir çocuk oldu. Peki bu kirpikli alt kirpikler, kaşlar. Gel Taracığım. Kitap okuma fırsatım olmadı şöyle bacaklarımın arasında. Ama o kadar güzel bir gün geçirdim ki çünkü Yaşar'ı sürüye adapte etmeye çalıştım. Biraz stresi vardı. Ee, böyle çok rahat etti. Bana da huzur verdi. Çok dingin bir hayvan çünkü. Sürümde, etrafta gezindi, oynadı. Benim için çok çok keyifli ve huzur veren bir gündü. Tamam anneciğim. Tamam anne. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben yaşarken çok keyif alıyorum. Umarım sizler de keyif alırsınız. Bizi takip etmeyi ve minik kalpler yollamayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.